Evet, diziyi anlatmaya geçmeden önce sizden ricam abone olursanız, yorum ve beğeni yaparsanız sevinirim. Şimdi birçoğumuz dün izlediğimiz yeni bölümün nasıl olduğunu hemen hemen gördük, biliyoruz. Özetini size anlatmak gerekirse Hayri'nin Laz kızı tarafından öldürülmesi, Nalan'ın Hayri'ye olan sevgisi yüzünden kafayı yemesi, Garibim Türkan da Hayri'nin ölmemesi için çırpınışını gördük. Doğrusu burada en şanslı olan kişi Sedat oldu. Bu kadar hengamenin içerisinde. Kendisine bir fırsat çıktı. Nalan'ın içinde bulunduğu durumdan kurtulması için Nalan'a yakınlaşmayı sağlayacak bir fırsat oldu kendisi adına. Hem Nalan ile tekrar barışıp onunla evlenmesi şansı da doğdu. Bir yandan da böylesi bir şansı ortaya çıktı. Hatta yani kısacası Sedat için şunu söylemek gerekirse en karlısı o çıktı. Doğrusu ben final bölümü farklı bekliyordum. Sedat ve Hayri adını bekliyordum, farklı bir final. Ama olmadı. Şimdi kitap uyarlaması olduğu için belki finali değiştirirler diye tahmin ettim ama yapmadılar. En azından benim beklediğim şuydu dünkü bölümde. Hayri Sedat'ı öldürür sonra da cezaevine girer diye bekliyordum ama tam tersi oldu. Hayri'nin kendisi öldü. Ya öyle de insanın başına böyle şeyler gelebiliyor. Şimdi dün en çok üzüldüğümüz Hayri'nin kendisi değildi. Bu kesin. En çok Türkan'a ve Nalan'a üzüldük. Nalan ve Türkan Hayri'de ne buldularsa gözlerinden yaş eksik olmadı. Hani sadece yaş olsa ikisinin gözünde ama ona da ses etmeyeceğiz de birisinin psikolojisi bozuldu. Birisi de ağlamaktan artık gözlerinde derman kalmadı. Kısacası toparlarsak Hayri'nin yaptıklarından dolayı dünkü yeni bölümde onu yerden yere vurduk. Öyle tavırları vardı ki cin olmadan adam çarpmaya niyetlendi ama ihanetin bedeli ağır oldu. Ve gelecek yeni bölümde mutlu olanların mutluluğunu göreceğiz. Yani aslında final kendini burada tamamladı diyebiliriz. Hepimizin beklediği Hayri'nin nasıl öleceği ve Nalan'a ne olacağıydı bu bölümde. Onu gördük. Şimdi haftaya yeni bölümde dediğim gibi mutluluğu göreceğiz ve hatta Nalan Türkan'ı da yanına alacak gibi görünüyor. Fragmanda onu gördük en azından. Ben onu gördüm. Evet, dizi bitti sayılır. Yani bu gözle bakmak lazım. Bakalım Nalan ve Hayri ve Türkan'ı hangi dizilerde göreceğiz? Hangi projelerde göreceğiz? Hep birlikte bunu ilerleyen zamanlarda mutlaka göreceğiz. Anlatacaklarım bu kadar. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın.